Şimdi ufak bir dikkat etmemiz gereken şeylerden bahsedelim. İngiltere ne oluyor, ne bitiyor diye. Bu Manchester'daki sinagog saldırısı, orada çıkan sonuç, cami yakılmaları, başka diğer olaylarla beraber koyduğumuz zaman bir şeylerin tuhaf gitmeye başladığını görüyorsunuz iyice. Yahudileri böyle ayırıyorlar. Yahudilerle ilgili bir şey yokmuş gibi ama ırkçı milliyetçilerle, ırkçı İngiliz milliyetçilerle, dindarlarla ilgili bir sorun var Müslümanlar arasında gibi bir şey gösterilmeye çalışılıyor. Öbür taraftan bir şeyi daha görüyoruz. Nedir o? BBC gibi kanalların birçoğunun son dönemlere kadar birileri yakalandığı zaman onların etnik minority, etnik konumlarını göstermiyorlardı, söylemiyorlardı. Geçenlerde başladılar, bir aydır falan bu devam ediyor. İlk başlarda bir yanlışlık ya da başka bir şey diye düşünüyorduk ama bunu bilinçli olarak yapmaya başladıklarını görüyoruz. Nedir yaptıkları? İşte mesela en son telefon hırsızlığında işte iki tane Bulgar yakalandı, Bulgar asıllı, iki tane Afgan asıllı falan. Hani böyle vurgulayarak yapıyorlar bu işleri. Bu işi kışkırtmak, bu işi birçok şeyi pekiştirmek amaçlı yapıldığını ben sanıyorum ya da belli güçlerin, <clears throat> yani güç demeyi sevmiyorum ben, belli kurumların desteğini aldıklarına inanıyorum. Şimdi burada sizin yapabileceğiniz şeyler var mı yok mu ayrı bir mevzu. Ancak dikkatli olun. Çünkü önümüzdeki dönemde göreceğimiz bir şey var. Kışkırtmalar çok artacak. Yani bu biz Türkler belki biraz şanslıyız bazı konularda diğer Müslüman kesimlerine göre. Ancak ve lakin sonuçta Türk olduğumuz için yani biz de nasibimizi alırız. Yani kurunun yanında yaş da yanar. Bu konuda hiç kimsenin itirazı olmasın. Bakın, Avrupa'nın algılamadığı, en büyük algılamadığı şeylerden biri. Orta Doğu'yu böyle çok uzakta bir yer gibi görüyorlar. Yani ama aynı zamanda işte ucuz tatile gidebildikleri, eğlenebildikleri, tatillerini güzelce güneşlenebildikleri bir yer olarak görüyorlar. Aynı zamanda askerlerini gidip orada yandaki köylerdeki insanların ölümüne sebebiyet verebilecek eylemler yapabilmeyi hakları görüyorlar. Altın, petrolü değerlendirmeyi, parayı oradan çekmeyi hakları olarak görüyorlar. Buradaki insanların rahatı kaçınca buraya geldiği için buradakileri kendilerine düşman, hatta kendi işlerini alan, kendi nimetlerinden yararlanan, hiç çalışmayan, burada üretmeyen, bu ülkeye yarardan çok zararı olan insanlar olarak görüyorlar. Bunu değiştirebilmek çok kolay bir şey değil, özellikle ellerindeki bu kadar büyük medyayla. Bizim ne yapabileceğimiz ayrı bir konudur ama bizim dikkat etmemiz gerekir. Sizin dikkat etmeniz gerekir. Belli noktalarda bence Çok fazla ileri gitmemek ya da görünmemek ya da bulunmamak bazen bence avantajlı olacak gibi gözüküyor önümüzdeki dönemlerde. Yani benden bir uyarı. Bazı yerler sanki karışacak gibi, sanki birileri oralara sihirli bir el değdirecek gibi gözüküyor önümüzdeki dönem içerisinde. Bu yani dönem derken öyle bir iki hafta gibi değil, birkaç yıl olarak düşünün. Bu konuda büyük propagandalar gidiyor. Yani biliyorsunuz zaten, hepiniz de görüyorsunuz. Özellikle reformun yükselmesiyle beraber Labour reformun istediklerini yapan bir parti haline geldi. Onların daha çok iktidara gelmesini sağlayan bir iktidar havasını çiziyorlar. Konservatif de öyle. Neden böyle bir politika izlediklerini tahmin ediyoruz, görüyoruz. Hepiniz de biliyorsunuz. Yani zayıf liderlik ya da işi görememekle bağdaştırabilirsiniz birçok şeyi. Ama sonuçta biz burada yaşıyoruz. Burada yaşıyorsak çocuğumuz var, hanımımız var, eşimiz var, arkadaşlarımız var. Dikkatli olmamız lazım. Belli noktalarda fazla dikkatli olsak iyi olur diyorum sadece. Tamam. İyi bakın kendinize. Neşeniz bol olsun. Çok korkmanın da anlamı yok. Ecelin şeyi faydası yok. O yüzden ama gene de dikkatli olun. Önümüzdeki günler, önümüzdeki aylar çok karışacak gibi gözüküyor baylar bayanlar. Yani çok karışacak. Umarım karışmaz. Umarım ben yanlışımdır. Umarım gerçekten hatalıyımdır. Umarım her şey çok güzel olur. Ama ne hikmetse bugünlerde bu sözleri söyledi. Her şey çok güzel olur dediğim her sözün arkasında böyle bir korku beliriyor içimde. İyi bakın kendinize gene de. Aynaları çatlatırcasına iyi bakın. Görüşmek üzere.